Bugün Berlin'de yaşayan expatlar olarak Berlin'de bir bira bahçesinde buluşmaya karar verdik. Sanırım yaklaşık otuz kişilik bir anne baba ve çocuk grubu olacak. otuz kişiye çocuklar dahil değil, bayağı kalabalık olacağız gibi duruyor. Bakalım bugün sizi kimlerle tanıştırabileceğim. Umarım birçok insanla tanıştırabilirim. Herkese merhabalar. Söz verdiğim gibi bir sürü babayla bugün röportaj yapacağım. Babalardan bir tanesi de Çağdaş. Çağdaş sağ olsun öncü babalardan bir tanesi. Bu organizasyonu hazırlamakta da birçok emeği geçti. Teşekkür ederiz.
Rica ederim. Alkol nerede?
<laughs>
Ya yok. Baba çocuk etkinliği nerede? Ben oradayım yani.
Peki sana önemli sorulardan bir tanesiyle başlamak istiyorum.
Hemen.
Abi diyorlar ki o kadar para yok Almanya'da. Siz yalan söylüyorsunuz. üç haneli, üç hane değil, altı haneli. <laughs> üç hane.
Vardır ya.
<laughs> altı haneli sayılar kazanmıyorsunuzdur diyorlar.
Ya kazanırsınız yani, burada da Amerikan şirketleri olsun ya da büyüyen, büyüyen startuplar olsun var yani ve sadece dümdüz maaşınız olmasa da total compensation altı hane olabilir yani, oluyor.
Sen hangi şirkette ne olarak çalışıyorsun?
Ben Amazon'da software engineer, senior software engineer olarak çalışıyorum. Yani total compensation altı haneli rakamlar normal Amazon'da Berlin içinde.
Yani müdür de değilsin değil mi?
Değilim değilim, hayır.
Ona rağmen.
<laughs> Evet evet. Evet ya, zaten bize inanmanıza gerek yok. Glassdoor falan filan buralara bakın. Orada oluyor yani böyle şeyler.
<laughs> Almanya'ya gelmenin en kolay yolu ne sence?
İş bulmak, ama benim zamanımda öyleydi ama artık galiba değişmiş. İş bulma vizeleri falan filan da var galiba. Öyle de gelebilirsiniz. Hatta birileriyle tanıştım. İş bulma vizesiyle gelip iş bulan da çok. Yani gelmek istediğinizden sonra gelirsiniz. Ben hani gelememek zor bana kalırsa, öyle diyeyim yani.
<laughs> Eyvallah, sağ olasın.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Ama bir dakika, ilk ben öpeceğim.
Ne haber?
İyidir.
<laughs> Teşekkür ederim.
Senden?
Şimdi çok basit sorular soruyorum. Nerede çalışıyorsun?
ImmoScout.
Kaç kişilik bir şirket?
Yaklaşık sekiz yüz.
Kaç yıldır?
Bir buçuk.
Biz seninle az önce konuştuk. Aslında şirketle ilgili.
Evet.
O yüzden çok dedikodu yapmayacağız ama. İyi, fena değil. Yani stratejik hareketleri doğru yaparsak doğru yerlere gidermişiz gibi bir şey anladım ben.
Aynen öyle. Fırsatları açık diyelim.
Şirketin yüzde kaçı Alman?
yirmi yirmi beş civarındadır muhtemelen. Ekipte çok az Alman var.
Kendini azınlıkta hissetmiyorsun yani.
Yok hiç.
Herkes göçmen.
Bayağı.
Ve takım arkadaşlarında çok az Alman var ve insanlar sohbet ederken de genelde Almancayı seçmiyor.
Yok. Almanca neredeyse hiç tercih edilmiyor şirket içinde.
Ne olarak çalışıyorsun?
Engineering Manager. Yani yazılım müdürü.
Bir takımın var.
Aynen, bir takım var.
Bir takımın var. Peki Engineering manager'lar ne kadar kazanıyor Almanya'da?
Uh, aa, bilmiyorum.
Ya gerçek, yani tam sayı vermek zorunda bir, bir, bir bant verebilirsin.
Bant tabii ki tabii ki yani bant herhalde yüz yüz otuz aralığındadır diye tahmin ediyorum.
Duyun duyun. Ben yüz bin kazanıyorum diye insanlar benim ağzıma sıçıp duruyor sürekli. <laughs> Abi o kadar maaş yok bilmem ne, saçmalama kim kazanıyormuş falan. Abi göçen insanların, yani şöyle söyleyeyim. Türkiye'den yeni nesil göçen insanların çoğu üniversite mezunu ve en azından Türkiye'de altı yedi yıllık tecrübesi var. Ve buraya geldiklerinde minimum ya senior ya da yönetici olarak başlıyorlar. Bu highly qualified göçmenlerin birçoğu da aslında seksen binle böyle yüz yirmi bin arasında bir yerde para kazanıyor. Ben hep şunu anlatıyorum abi, katılır mısın bilmiyorum. Ben buraya ilk altmış bin civarında falan bir parayla göçtüm. Sonra işte bir terfi aldım, yetmiş beş bin falan oldu.
Okey.
Sonra bir mülakat yaptım, bir şeyler yaptım, yardırdım.
Hı.
Ama böyle yardıra yardıra yüz bine kadar çekmeye bacar-, becerdim ki ben yazılımcı değilim. Ama yazılımcıların daha avantajlı olduğunu duyuyorum.
Hı hı. Evet.
Böyle değil mi?
Doğru, doğru, doğru.
<laughs> Doğru, harika.
Aynen. Yani product'a göre engineering tarafı bir tık daha yüksek kazanabiliyor, evet.
Peki çalışma şartları Türkiye'den daha mı kötü, daha mı iyi?
Ee, şirketten şirkete değişiyor. ImmoScout <laughs> özelinde söylersek yani fazla mesai fazla yapmıyoruz ama mesai süresini sonuna kadar suyumuzu sıkıyorlar.
Göçme fikri oluşan insanlara bir tavsiye vermek istesen nasıl iş bulsunlar?
Hı.
Nasıl iş bulunur kolay bir şekilde?
Nasıl iş bulunur? Kolay bir şekilde bu işin kolayı yok. Öncelikle kendilerini geliştirmeleri ve kendilerinin farkında olmaları gerekiyor. İkinci olarak dil. Çok önemli dil çünkü çok büyük bir bariyer. Genelde tabii ki İngilizce, aynen, Almanca değil.
Bahsettiğin dil ama İngilizce burada. Yani
Yani e- ya Almanca kendilerini çok rahat ifade edebilecek kıvama gelebiliyorlarsa tabii ki Almanca da okey. Ama yazılım sektöründe özellikle Berlin özelinde bir startupta iş bulmak istiyorlarsa İngilizce.
harika. Çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Ne demek?
Bir yandan alıkoydum. Biraya devam edebilirsin.
Yok yok, aynen.
<laughs> Görüşürüz.
<laughs> Şimdi devam.
<laughs> Ne haber?
Görüşürüz.
İyi, sen? Canım benim.
Bu etkinlikler hoşuna gidiyor mu?
Çok, çok güzel.
Sence Berlin'de anne olmak zor mu değil mi?
Anne olmak şöyle zor. Em, şimdi yanımızda e, anneanne babaanne olmadığı için e, bence biraz zor.
Seni en zorlayan şey ne oluyor?
Arkadaşlarımla buluşamamak.
Burada bir sürü arkadaşım var bak.
Evet, size bırakacağım. <laughs>
<laughs> Çok iyi.
Yakında sen Atlas ve Dora'ya bakıyorsun, biz Sinem'le.
Ben biliyorum ki seni en zorlayan şeylerden bir tanesi de aslında burada dil bariyerinin oluşması.
Evet. Aynen.
Almanca bilmemek, İngilizcenin çok süper olması durumlarda insan bazen endişe duyabiliyor.
Evet. Hı hı.
Sen bunu nasıl aştın?
Tarzanca konuşarak açtım. <laughs>
Herkes de bir şekilde.
Yalnız şöyle bir şey, evet İngilizcem çok iyi değil. E şimdi Altan e, Dora okula başladığı zaman bir gün kalabildi. Daha sonra hep öğretmenlerle ben muhatap olmak zorunda kaldım. Ve konuşmak zor. Yani hayatta kalabilmem için konuşmam lazım.
E, gerçekten tam Tarzancam burada devreye girdi ve e, baya baya anlaştım. Yani evet, belki çok gramerine uygun konuşmuyorum ama bir şekilde anlaştım.
İletişim kuruluyor.
Evet, evet.
Peki son bir soru sormak istiyorum sana. Burada göç etmek isteyenlere bir tavsiye vermek istiyorum. Yani
Gelmeyin. <laughs> Pastamız bölünmesin.
herkes gelmesin abi.
<laughs> Gelmeyin ya. Biz iyiyiz burada kendi kendimize.
üç beş kişi burada, biz gayet iyiyiz.
Vallahi çok mutluyuz. Gel, yani gelmek isteyen gelsin tabii. Göçmek isteyen.
Kimler gelmesin?
Kimler gelmesin? Aa, bu çok böyle uzun <laughs> çok uzun soluklu linç yiyebiliriz.
Linç yiyebiliriz değil mi yani burada?
Kimler gelmesin? Şöyle, göç etmek zor. Evet, alışma sürecini e, yani böyle hemen gelip burada böyle o süper alışacağız, çok iyi gibi bir beklentiyle bence gelirlerse o beklentiyle gelmesinler. Bence yani tabii ki herkesin e, gelme motivasyonu başka ama e, maddi olarak mı mesela göçmek istiyor? Yani ki insanın e, motivasyonu önemli bence burada. Neyi e, öncelikli? O önemli bence.
Yani anlıyorum ki insanlar maddi motivasyonunu bir kenara bırakıp manevi motivasyonu da bir yere koyması gerekiyor. Hazırlaması gerekiyor.
Evet, sadece maddi motivasyonla gelirlerse altı ay sonra <laughs> çalışıp <laughs> dönerler. O yüzden bence manevi motivasyon da çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Rica ederim. Görüşürüz.
Görüşürüz. Ne haber Canker?
Teşekkürler. Sen nasılsın abi?
Teşekkür ederim bu videoya katıldığın için. Ben şimdi insanlara genelde ne iş yaptıklarını ve ne kadar para kazandıklarını, şirkette mutlu olup olmadıklarını soruyorum.
Hı hı.
Bunu söylerken de tabii confidential bilgi vermene gerek yok. Bir bant söyleyebilirsin.
Hı hı.
Öncelikle kaç yıldır Almanya'da yaşıyorsun?
Tam iki yıldan beri Almanya'da yaşıyorum.
Mutlu musun? Her şey yolunda mı?
Çok mutluyum. Çok mutluyum.
Peki hangi şirkette çalışıyorsun?
Barry Callebaut'ta çalışıyorum.
Bir çikolata firması.
Evet, çikolata üreticisi. Ee, tüketiciler genelde bilmez, B iki B tarafında e, opere ediyoruz biz.
Bir tane örnek versene, insanların bileceği aslında bir markanın çikolatası bizden geliyor diye bir örnek versen.
Ş- onu veremem e, ama satılan her üç çikolatanın iki tanesi bizim.
<laughs> Harika. Arka tarafta çikolata sizden çıkıyor.
Yani hani evet, evet, evet.
Peki sen ne olarak çalışıyorsun orada?
Ben e, orada kredi müdürü olarak çalışıyorum.
Ekibin var.
Ekibim var. E, Batı Avrupa'ya bakıyorum. Yaklaşık e, dört seneden, dört buçuk seneden beri o firmadayım. E, sekiz kişi bağlı bana. Batı Avrupa operasyonlarını bizim arkadaşlarla birlikte yönetiyoruz.
Peki bir bant söylesen, bir aralık söylesen ne?
dört bin beş bin arası net.
Net.
Evet. Gel, gel.
<laughs> Çocuklar da geldi.
Çocuklar da geldi.
Çok ünlü birisiyle karşınızdayım.
Estağfurullah.
<laughs> Ne haber abi, nasılsın?
Öyle bir şey yok. <laughs> İyiyim. Sen nasılsın?
Öncelikle çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Nacizane bu kameraya <laughs> konuştuğun için. Karşıda bir iPhone var.
<laughs> Öyle demiştin. <laughs> Pardon. <laughs> Abi röportaj olunca göz göze bakmak gerek.
<laughs> Nasıl gidiyor Berlin, Almanya?
İyi, iyi gidiyor. Teşekkür ederiz.
Peki ne iş yapıyorsun abi sen?
Ben mimarım.
Hiç sanki seni kimse tanımıyormuş gibi. <laughs>
Tanımıyorlar abi. Ben mimarım.
Peki bir mimar Almanya'da nasıl iş bulur?
Bunun için <laughs> YouTube kanalımızda bununla ilgili bir videomuz bulunmakta.
<laughs> YouTube kanalımıza.
Ee, Almanya'da mimarlar rahat bir şekilde iş bulabilirler. Ee, bunun için takip etmeleri gereken bazı prosedürler var. Ama aslında düşünüldüğü kadar da zor değil A- e, Almanya'da mimar olarak iş bulmak. Ee, benim yüzlerce arkadaşım şu an burada ve hepsi çok ko- kolaylıkla buradalar. Alman, e, Türkiye'de buradaki Alman ofislere direkt başvurularını, portfolyolarını ve C V'lerini göndererek direkt başvurularını yaptılar. Mülakatlarını yapıp hemen geldiler. Bu kadar basit aslında.
Harika. Zor bir sorum var o zaman sana. Ne kadar Almanca gerekiyor?
Kesinlikle hiç Almanca gerekmiyor diyebilirim. Çünkü e, tabii ki Alman ofisler var, sadece Almanca isteyen ofisler var. Bunlar için tabii ki Almanca gerekiyor. Ama İngilizce iş bulabilmek gerçekten çok kolay mimarlıkta. Özellikle diğer hani böyle I T sektörü gibi o kadar kolay bir meslek aslında.
Harika. Daha da bir zor soru sormak istiyorum. Mimarlar ne kadar kazanıyor?
Oo, çok zor soru.
<laughs> Ya gerçek böyle tam bir sayı söylemene gerek yok ama bir bant aralık versen ne, nasıl bir aralık verirsin?
Şöyle LinkedIn gibi bir aralık verebilirim. Yaklaşık kırk bin, e, yıllık kırk bin brüt alan, yüz elli bin brüt alan da var.
Bu anladığım kadarıyla insanın tecrübeye göre.
Bu tecrübesine, bildiği programlara, girdiği ofise, e, Almanca bilip bilmemesi, İngilizce bilip bilmemesi, bunların hepsi bir etken.
Çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık vakit ayırdığın için.
Ben teşekkür ederim.
Biz böyle Berlin babalar anne buluşmasına denk geldik ve o da vakit ayırdı sağ olsun, konuşuyor bizle.
Teşekkür ederim. Estağfurullah. Her zaman.
<laughs> Teşekkürler.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Ne haber Melis, nasılsın?
Teşekkür ederim Sertaç. Sağ ol. Sen nasılsın?
<laughs> İyidir.
<chuckles>
Teşekkür ederim bu videoya katıldığın için.
Rica ederim. Ne demek.
Şimdi sana şey sormak istiyorum. Aa, Almanya'da biz böyle buluşuyoruz. Kalabalık bir kadroyuz. Cemiyetimiz ne derler? Cemaatimiz büyük arkadaş olarak.
Hı hı. Network'ümüz.
Evet. Kendini yalnız hissediyor musun yoksa buralar güzel mi değil mi? Nasıl?
Valla şöyle, <chuckles> benim bir tane arkadaşım var. Geçen gün bana dedi ki sen İstanbul'da bu kadar sosyal miydin ya dedi.
<laughs> Çok iyi.
Hakikaten burada gerçekten e, e, ekstra bir e, arkadaş ortamına giriyoruz. Onun sebebi de bence şu. İnsanlar aileleri burada olmadığı için, yani bizim gibi sonradan gelen insanlardan bahsediyorum buraya. Aileleri yanında olmadığı için arkadaşlarını aile bilmeye başlıyorlar.
Evet.
Ve inanılmaz bir yardımlaşma, birbirinin arkasını toparlama, her konuda destek olma isteği ve ihtiyacı çok e, maksimumda. O yüzden de arkadaşlıklar çok kalıcı ve samimi ilerliyor. E, belki İstanbul'da yirmi senede alacağın yolu böyle iki senede alıyorsun, bir senede alıyorsun. E, o yüzden de gerçekten hiç şey demedim ben. Yani arkadaşlarımı tabii ki Türkiye'dekileri çok özlüyorum ama e, burada ya çok yalnızım, hiç de kafama göre birini bulamadım. Hiç öyle hissetmedim geldiğim andan itibaren. Hatta buraya gelmeden önce başlamıştım ben buradaki arkadaşlıklarımın temelini atmaya. E, gruplardan ve biliyorsun ki o Facebook'taki e, ortamlarımızdan, dijital ortamlardan. Dolayısıyla bence e, buradaki o samimiyet ve ilişki ruhu e, bana çok iyi geldi.
Ya zaten herkes an- aynı dertlerden geçtiği için birbirine destek oluyor.
Hı hı.
Abi gel bak şunu böyle yapacağız. Gel bu işi böyle hallederiz.
Tabii.
İşte mobilya mon- montajından tut da hangi devlet kurumuna hangi belgelerin gönderileceğine kadar insanlar herkese destek olmaya çalışıyor.
Hı hı.
Ben de hep bunu söylemeye çalışıyorum.
Kesinlikle.
Buraya ne kadar yalnız göçsek de herkes aynı dertlerden geçtiği için bir şekilde birbirinin ucundan tutmaya çalışıyor.
Hı hı. Evet, kesinlikle.
Sana başka bir soru sormak istiyorum. Ne iş yapıyorsun?
Tabii.
Hangi şirket?
Ben şu an Concentrix'te çalışıyorum. Aslında ben pazarlama alanında çalışıyordum. Pazarlama müdürüydüm İstanbul'da. Eee, ama burada biraz daha yerel bir iş yaptığım için ve kendim, eee, ticaret yapmak, kendi işimi yapmak istediğim için, eee, burada kurumsal hayata çok, eee, dalmadım. Aslında daldım da kendi işimle alakalı dalmadım. Eee, Concentrix diye bir firmada çalışıyorum şu anda. Eee, Türk müşterilerimizin, Meta'nın Türk müşterilerinin dijital marketing, eee, kampanya yönetimi, eee, işini yönetiyoruz. Danışmanlığını yapıyoruz. Eee, işim bu.
Pazarlama danışmanlığı yapıyorsun aslında biraz.
Evet, dijital pazarlama danışmanlığı diyelim.
Dijital, dijital pazarlama danışmanlığı.
Aynen, aynen. Hı hı, evet.
Peki Türkiye ile Almanya arasındaki kurumların ne, nasıl farklılaşıyor ya da en önde gelen fark ne sence iş hayatında?
Bence şöyle, iş hayatında, eee, burada kademeler arasında çok fazla fark yok benim gördüğüm kadarıyla.
Ha, evet.
Eee, insanlar, eee, burada ben şimdi üniversite okuyan bir aileden geldim. O yüzden ne benim ne de çocuğumun üniversite okusa mı acaba gibi bir soru işareti hiçbir zaman olmadı hayatımızda. Eee, ama şu anda şunu içselleştirmeye çalışıyorum açıkçası. Oğlum burada üniversite okumayabilir. Çünkü burada, eee, gerçekten ve bunu şu anda oğlum ikinci sınıfta, daha yedi yaşında, eee, ama hissetmeye de başladım. Onun yeteneklerine ve ilgi alanının olduğu noktaya doğru yönlendirme, eee, konusu gerçekten çok önemli. Yani, eee, Türkiye'de biz hepimizin çocuğu bir C E O olsun istiyoruz, değil mi? Beklentimiz bu yönde. Ama burada öyle olmuyor. Kimsenin çocuğu olur, D J de olsun.
Burada D J olsa da olur yani.
<laughs> Eee, gerçekten ne seviyorsa, ne konuda mutluysa ve neyi yapabilecekse. E, çünkü ben şuna her zaman inanıyorum. Bir insanın, e, mutlu olduğu şeyi yapma motivasyonu çok yüksek oluyor. Ve yeteneği olan şeyi yapma motivasyonu. Bir şeyi çok seviyorsan yeteneğin de var. Yeteneğin varsa seviyorsun zaten. Heh, bu bir kısır döngü. Dolayısıyla konuda gerçekten burası çok destekçi. O yüzden artık şeyi oturtmaya çalışıyorum. Benim çocuğum hakikaten, e, kurumsal bir firmaya girmek zorunda değil. İleride bir müdür olmak zorunda değil. Gerçekten kendisini iyi hissettiği, e, sanatın içerisinde, sporun içerisinde kafam daha rahat. Çünkü burada ona da değer veriliyor, onu biliyorum. E, dolayısıyla o anlamda hakikaten çocuğun geleceğiyle alakalı, e, çok daha rahat olduğumu hissettim ve bu bana inanılmaz bir, evet, inanılmaz bir rahatlama hissiyatı verdi.
Daha kaygısızsın. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ağzına sağlık. Vakit ayırdığın için, o sohbetini bölüp ben, <laughs> bana katıldığın için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Her zaman, ne demek. Çok sağ ol.
<laughs> Görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz.
Ne haber abi? Kendini tanıtır mısın önce?
Merhabalar Sertaç Hocam. Ben Mutaz Alkabir. Ee, Almanya'ya bir yıl önce geldim.
Ne yapıyorsun burada?
Burada program yöneticisi olarak çalışıyorum.
Hangi şirkette?
EPAM'da.
Ne, ne iş yapar onlar?
Ee, EPAM büyük bir firma aslında, altmış bin çalışanı var. Ee, kendi projeleri var yaptıkları. Ee, test ağı gibi farklı farklı e, mecralarda da işleri de var. Bir de başka işlere de proje alıp onları yapıyorlar ya da adam da kiralayabiliyorlar. Değişik bir firma.
Peki takım yönetiyor musun? Nasıl bir kadroda çalışıyorsun?
Evet evet şu anda e, Ekim'de altmış yetmiş kişi toplamda e, adam var. Genelde dünyada Dağılmış durumdayız. Ee, Ukrayna'da, Malezya'da, Amerika'da, Almanya'da, İsviçre'de bir ekibim var. Onlarla birlikte çalışıyorum.
Şirket dili İngilizce mi Almanca mı?
Ee, tamamen İngilizce. Ee, müşterilerimiz de İngilizce konuşuyor ama Almanca bilirseniz eğer çok daha fazla bir olanaklarınız oluyor.
Nasıl değişiyor bu durum? Nasıl bir avantajlar oluyor Almanca bilince?
Almanca bilince hem buradaki lokal müşterilerle geyik muhabbeti yapabiliyorsunuz.
Okey.
Şimdi ve bu, bu size bir artı sağlıyor. Onun dışında bir ihtiyacını duymadım.
Anladım. Peki sizin sektörde senin tarzı işleri yapan insanlar ne kadar kazanıyor?
yüz bin civarı.
yüz bin civarı. Duyun duyun. Ya <laughs> ben böyle şeyler söyleyince aa, hadi linç edin onu da ya. <laughs>
<laughs> Ya şöyle, çok değişiyor Almanya'da fiyatlar. Benden çok çok fazla kazananlar var. Çok daha düşük de kazananlar var ama önemli olan siz kendi değerinizi bilmeniz lazım. Bir birikimle geliyorsunuz buraya. Bu çok önemli. Burada bir insanlar da yetişiyor elbette ama Almanya marketinin inanılmaz bir şekilde insana ihtiyacı var ve yetişmiş insana ihtiyacı var. Eğer yetişmişseniz lütfen kendinizi ucuzdan satmayın. Anlıyorum, ilk geldiğinizde belki de aza tamah edebilirsiniz ama zamanla birlikte kendinizi geliştirin. Buradaki ihtiyaçları anlayın ve ona göre kendinizi geliştirerek değerinizi bulacağınıza inanıyorum.
Abi çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık. Çok güzel bir sohbet oldu.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim Sertaç.
<laughs> Görüşürüz. Bir ana devam edebilirsin şimdi.
Çok teşekkürler.
<laughs>
Sağ olasın. <laughs>
Sağ ol. Şimdi bugün birçok insanla röportaj yaptım ve annelere, babalara ne iş yaptıklarını, bu hayatın nasıl olduğunu Almanya'da, yalnız hissedip hissetmediklerini sordum ve maaşları da sordum. Ve gördüler ki işte izleyiciler aslında maaşlar çok yakın ve hepimiz neredeyse aynı şeyleri kazanıyoruz. Ve zannettikleri gibi insanların çok düş- düşük maaşlarda çalışmıyoruz burada. Herkesin güzel bir hayatı var.
Evet, foto machen anneciğim, video machen şu an. <laughs> Sen bir şey söylemek ister misin? Eğlendin mi bugün? Hı? Eğlendin mi?
<laughs> Seninle bir kapanış yapalım istedim.
Hadi yapalım.
Sen şimdi biraz daha kameraya doğru bak. Ben böyle sana sor- sorular sorayım. Aa, nasıl bu buluşmalar hoşuna gidiyor mu?
Çok hoşuma gidiyor.
Yalnız hissediyor musun kendini Almanya'da?
Hiç yalnız hissetmiyorum. Hatta bazen Türkiye'den daha büyük bir ailemiz olduğunu hissediyorum.
Bu kelimeyi kullanan oldukça fazla insan oldu ve bu beni çok mutlu ediyor.
Aa.
Yani aile gibi görüyor herkes buradaki şeyi.
Evet.
Sanırım göçenlerin derdi çok benzer olduğu için herkes birbirinin elinden tutup kaldırmaya çalışıyor. Elinden geldiğince belgelerde, işte taşınmada, montajda her şeyde birbirine yardımcı olmaya çalışıyor. Onun için sana bir şey sormak istiyorum. Burada çalışan bir anne olarak birçok anneyle bugün sohbet ettim. En zorlandığı şey ne oldu?
Bu.
<laughs>
<laughs> Ee, en zorlandığım şey çok zorlandığım zamanlarda sadece senden destek görebiliyor olmak.
Desteksiz aslında çocuk büyütmek.
Desteksiz çocuk büyütmek en zorlandığım şeydi. Ama artık değil çünkü artık Atlas kendi kendine bakıyor. Saat dört saattir Sertaç burada video çekiyor.
Evet.
<laughs> Atlas bir bakıyorum parkın öteki köşesinde ve ben de ilgilenmedim. Kendi kendine yolunu geri buldu. Artık değil bu, yani eskiden zorlandığım şey buydu ama artık yavaş yavaş aştığımız da bir şey. Bence bu noktadan sonra biz böyle uçar gideriz yani.
Bugün birçok sektörden birçok baba ve anneyle konuşmaya çalıştım. Fırsat buldukça onların da sohbetini bölmek istemedim arkada. E, gönüllü olarak arkadaşlarım katıldılar videoya. Bu videoya katılan herkese çok teşekkür ediyorum. Burada bilgilerini ve deneyimlerini aktardıkları için hepsine çok teşekkür ediyorum. Umarım videoyu beğenirsiniz. Bunun gibi içerikler üretmeye devam etmek istiyorum. O yüzden kanala abone olmayı ve e, bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.